Beşinci sınıflarla birinci dönem ikinci yazılı çalışması yapıyoruz. Evet Serhat, senin sorunla başlıyoruz. Dünyanın toplam yüz ölçümü beş yüz on milyon altmış beş bin iki yüz seksen dört kilometredir.
Bu bil
Bu bilgiye göre dünyanın yüz ölçümünün rakamlarla yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Bak beş yüz on milyon dediği için hepsi doğru.
hocam evet altmış beş bin diyor.
Evet, altmış.
A şıkkında yok.
Evet.
B'de de yok.
D'de de yok. Neyde var?
C'de.
C'de var. Evet. Çınar, senin sorunun cevabını alalım. Altı rakamlarının basamak değerleri toplamı nedir? Birler, yüzler ve yüz binler. Ne olur? altı yüz bin değil mi? Evet Çınar.
Hocam benim iki sorum mu var?
Evet. Ne olur? altı yüz bin.
Amca hemen ders dinliyorum.
Evet, altı yüz bin altı yüz altı olur. Devam ediyoruz. Sıradaki soruyla. Muhammed, senin sorun galiba buradaki. Birinci adım bir, ikinci adım beş kutu.
Hayır hocam. Benim değil, benimki.
Merve, Merve'nin bu değil mi?
Evet.
Heh, Merve. Evet Merve, cevabın nedir?
Öğretmenim cevabım C şıkkı.
Hocam bir şey diyebilir miyim? Şey benim internet biraz bozuk da internette bir şey yapacağım.
Yok.
Hemen geleceğim.
Tamam, tamam çabuk gel. Bakın arkadaşlar, dörder dörder atladığına göre dördüncü adım ne olur? on üç olur. Beşinci adım dört eklerseniz on yedi olur.
Oldu mu ya?
Altıncı adım yirmi bir olur. Dördüncü adım yirmi beş olur.
Hocam sesim geliyor mu?
Evet geliyor ve Ceyhan olur değil mi? Kuzey, sıradaki soru senin, ne yaptın?
Hocam ben cevabı hmm, ya B ile hocam şey B ile D arasında çok kaldım hocam. Ama B.
Hemen çözelim. Sıradaki soru da Adem'in bu arada. yedi sıfır daha yedi, yedi, dokuz daha on altı, elde var bir. altı yedi daha on üç.
Hocam o benim değildi. on sekizdeki benimdi.
dört de senin. altı yedi daha.
Aa iki tane mi yapacaktım?
Evet, altı yedi daha on üç. Demek ki A'nın iki olması lazım. Ama bir de elde var. Demek ki A bir olabilir değil mi? A'ya bir dersek yazalım. Ee, beş dört daha dokuz. Demek ki B bakın dokuz olduğuna göre bir de elde var. on olur değil mi? altı yedi daha ne dedik? on üç.
Bir elde vardı on dört. Bir de A'dan geldi. on beş oldu. Öyleyse evet elde var bir dedik. beş, dört daha dokuz. Bir de elde vardı on. Öyleyse B'nin ne olması lazım? on dokuz olması için dokuz olmalı. Şimdi sekiz, bir daha dokuz. Bir de elde vardı on. Öyleyse C'nin dört olması lazım ki on üç olsun. Yani cevabımız ne olur? Ceyhan on dört. Adem senin cevabın nedir? Herkes cevabını işaretleyebilir arkadaşlar. Evet Adem.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Ceyhan mı? Dördün cevabı.
Bakalım hemen. Bakalım. Diğerleri de cevaplarını işaretlesin.
Hayır, ondan bahsetmedim öğretmenim, ondan bahsetmedim.
Bir, hangisinden bahsettin?
On cevap Bursa. Ben o, şey dörtten bahsettim de on cevap benimkinin cevabı Bursa.
Seninkinin Bursa. Dörtte zaten Ceyhan.
Ör, ör, nasıl Ceyhan oluyor?
Bakalım. Evet. Bakalım. Sen ne buldun?
Öğretmenim ben Bursa buldum onu.
on üç dördü mü?
Evet.
Bakalım. yedi, sıfır, yedi, dokuz daha ne yapar?
on altı, altı, elli var bir.
on altının altısı elde var bir. altı, yedi daha on üç. Bir de elde vardı on dört değil mi? O zaman A'nın ne olması lazım? bir olması lazım değil mi? Sonra A bir olduğuna göre on beşin beşi bir elde var.
Ee, evet. Gene elli var bir.
beş, dört daha dokuz. Bir de elde vardı on. Öyleyse B de dokuz olacak. E, B dokuz olduğuna göre yine elde var bir değil mi?
Öğretmenim siz oraya dört dediniz ama üç olması lazım. Değil mi?
C pardon dört müydü? Bakayım.
Evet.
sekiz, bir daha. sekiz, bir daha dokuz. Bir de elde vardı on. Evet bunun üç olması lazım. Evet.
O yüzden cevap Bursa öğretmenim.
Tamam hemen bakalım. Hemen yazalım. Bir dakika. sekiz, bir daha dokuz. Bir de elde vardı on. Öyleyse bu üç olacak. Evet cevap Bursa. Aferin. Ee, geldik Adana, e, bir dakika beşinci soruya. Bir kamyonun içinde bulunan, evet bakalım.
Ben Bursa demiştim.
Yük altı bin iki yüz otuz beş kilogram. Kamyonun içindeki yükün ağırlığı on üç bin üç yüz yirmi altı kilogram olduğuna göre kamyonun ağırlığı kaç kilogramdır? Ne yapacağız? Çıkarma yapacağız değil mi?
Yes.
Öyleyse evet on beşten altı çıkarsa dokuz. Birler basamağı dokuz olan tek bu var. Dönecim ne yaptın sen sorunu? yediğine buldun. Şurayı şöyle alalım arkadaşlar. Şunu.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Şey, e, dokuzuncu soru hatalı mı?
Bakalım. dokuza da gelelim hemen. Dönecim sen buldun mu yediyi?
Hocam sanki benim sorum da hatalıydı ya. Birincisi.
Hemen bakalım. Yok, seninkinde sıkıntı yoktu. Diğerine bakalım.
Hocam bak altmış beş bin diyor. Hiçbir şıkta. Bir dakika hocam.
altmış beş bin.
altmış bin var C'de.
Bak var. Burada altmış beş bin var. Bak gördün mü? iki yüz seksen bin.
Hocam bende gözükmüyor ki.
Şimdi dokuza bakalım. Diyor ki dokuzda yedi ile üçü çarparsak yirmi bir. üç tane sıfır atmamız lazım.
yirmi bir mi? yirmi bir mi?
Bu yüzden yanlış. Sonra iki ile ikiye bölersek on iki, bir sıfır gider.
Onda yüz yirmi olması lazım değil mi? yüz yirmi.
yüz yirmi olması lazım. Bu da yanlış.
Öğretmenim e, e, birinde bir öğretmenim o zaman hiçbir şey olmuyor.
Bakalım. Hangisinin son... Şimdi bakın üç kere yedi yirmi bir arkadaşlar.
O benim
üç sıfır olacak yirmi bir bin. Sonra yirmiyi iki bin dört yüze bölersek şu sıfırlar giderse, bakın bu sıfırlar gitti. Bunu da bölersek yüz yirmi olması lazım, iki yüz yirmi.
Ama hepsinde bir iki var. Hiçbir şey olmuyor.
dörde bö-, evet dört ile çarparsak burası nedir? dört yüzdür. Bir sıfır daha gelirse dört bin olur değil mi? Burada da bir tane sıfır fazla verilmiş. Yukarıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor. O zaman altı bini üç yüze bölersek iki tane sıfır gitti, iki sıfır gitti. Geriye ne kalır? yirmi. Demek ki cevabımız dört olan neymiş? Denizli'ymiş değil mi?
Ama öğretmenim ama şıklarda yok işte.
Ama şıklarda yok. Demek ki ne yapacağız? Birini eleyeceğiz. Şunu çıkaracağız. Cevap sadece Denizli.
Öyle.
Çünkü diğerleri olmuyor. Mehmet Emin Adana mı buldun?
Muhammed hocam evet.
Muhammed Emin. Muhammed Emin evet. Adana mı buldun?
Evet.
Nedir arkadaş? Ama bak ne diyor? Küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Paylar eşit olduğunda paydası en büyük olan en küçüktür.
Hocam
Yani bir bölü yirmi yedi küçüktür bir bölü on yediden. bir bölü on yedi de küçüktür neyden? bir bölü on birden. Tersini düşünmen lazım. Bunlar nedir? Büyüktür olur. Bakın paylar eşit olduğunda paydası en büyük olan aslında en küçük kesirdir. Dönecim ne buldun cevabını? Bak ne diyor? Her üç haftada, bu da gitmiyor, düzenleyemedik bir türlü. Diğerlerine bakalım. Her üç haftada bir kitap bitiren Emel. Yeni aldığı kitap yedi yüz on dört sayfalık kitabı üç haftada bitirmek istiyor. Her gün eşit sayıda okuyacağına göre ne yapması lazım? yedi yüz on dördü yediye mi böl, yedi, üç kere yedi yirmi bir. yirmi bire bölmesi lazım değil mi?
Yani yedi, yedi yüz on dört bölü yirmi bir dersek, her ikisini yediye bölersek bir, iki. Bunu yediye bölersek üç, değil mi arkadaşlar? Bir kere var. yüz iki. yüz iki bölü üç dersek onda üç kere var. on ikide dört kere. Demek ki her gün otuz dört sayfa okuması lazım. on bir bölü üç büyüktür arkadaşlar. üç, yedi bölü ikiden büyüktür. dokuz bölü dört büyüktür ikiden. iki ise büyük değildir değil mi arkadaşlar? bir büyüktür.
Evet hocam.
Evet burada bakın iki, iki nedir? dört bölü iki olur. O da nedir? sekiz bölü dört. sekiz bölü dört büyüktür beş bölü dörtten.
Hocam yanlış çıktı, ders kapanacak.
Evet. Arkadaşlar bu soruların cevaplarını istiyorum. İşaretleyin bakayım. Emirhan, Adem, Barış, Döne, bir dakika, Ali, Eda.